Spiritüalizm nedir? Bununla uğraşmak günah mıdır? Kişi dinden çıkarır mı? Kardeşlerim, adı hangi izm olursa olsun, felsefenin yanına bazı izm kelimeleri koymak suretiyle hem İslam itikadımıza, hem ameli hayatımıza, yani hem dünyamıza hem ahiretimize, hem ruhumuza hem bedenimize ciddi zararlar veriyoruz. Bir defa Allah'ın varlığına ve birliğine ve diğer iman esaslarına zarar veren her türlü izim bir Müslümana zarar verir. Ne gibi? Diyelim ki Allah'ın varlığını kabul edip kainatı Allah'ın iradesinden dışarı çıkarıp Allahu Teala kainatı yarattı ve bir saat gibi kurdu ve evren kendi kendine yürüyor demek gibi, Allah korusun. Ya da Allah'ın varlığını kabul edip de onun emirlerini yok sayanlar ya da dünyanın var, dünyayı Allah yarattı da ahiret olmayacak diyenler. Yani iman esaslarından hangisine zarar verirse, nitekim tarihte İslam felsefecilerinden birçoğu, emin olun, felsefeyle çok fazla, tabi imandan uzak felsefeyle çok meşgul olduklarından felsefeyi esas alıp, özellikle Batı felsefesini, Yunan felsefesini, inançtan uzak felsefeyi esas alıp, Kur'an ayetlerini ve hadislerini ona göre yorumlamaya, tevil etmeye çalışmışlar. Ve çok büyük hata etmişler. Halbuki bir Müslümanın değerlendirmesi öncelikle kendi dini inançlarının temelinde olmalı. Biz Kur'an'ın ve sünnetin verdiği temel fikirleri, temel inanç esaslarını, temel görüşleri alacağız. Diğer felsefenin ya da Batı felsefesinin, Hint felsefesinin, Çin felsefesinin fark etmez. Hangi dine ait olursa olsun, hangi kültüre ait olursa olsun, hangi felsefi ekole ait olursa olsun, onların görüşlerini de bu anladığımız, bildiğimiz inanç temeline göre değerlendireceğiz. Bakın bununla ilgili bir özet bilgi vereyim. Mesela hak. Ne diyor? Benim diyor başkasına zarar vermemem esastır ve kendi özel hayatımda istediğim gibi hür davranırım. Bakın, Batı felsefesinin hürriyet tabiri, hürriyet izahı benim din inançlarıma uymuyor. Halbuki hürriyet nedir? Kişinin kendine de başkasına da zarar vermeden Allah'ın helal kıldığı alanda iradesini hür kullanmasıdır. Bakın, eğer sadece başkasına zarar vermemek yeterli olsaydı, o zaman kişinin kendisine zarar vermesi sanki bir sakıncası yokmuş gibi algılanırdı. O zaman intihar etmek, o zaman insanın kişinin başkasına zarar vermeden istediği gibi günah işlemesi sanki hürriyetine açıkmış gibi algılanırdı. Onun için isimlere takılmayalım lütfen. O isimlerin içindeki manalara odaklanalım. O manaların doğru olup olmadığını anlamak için de öncelikle dinimizin temel esaslarını, inanç esaslarını ve itikatla ilgili hükümlerini mutlaka öğrenelim kardeşlerim.